Belki de fazla sert davranıyorsunuzdur kızlara. Biraz kılıbık olmak lazımdır. Bir de öyle deneyeceğiz.
Yok yok.
Ben, belki...
Denen, denenmişi burada. Çorba içme içmedik. Bak ne durumdayız.
Abi seninki Mehtap çok farklı bir olay şimdi.
Yalnız
Mehtap'a örnek verme bize.
İşte o ha. O zaman herkes farklı bir karakter. Ona göre davranılmalı. Yani
Abi herkes
Batucuğum,
karşındakine göre.
farklı ama gene belli bir karakterde. Mehtap apayrı bir karakter.
ben sana ben sana çok şey bir şey söyleyeceğim şimdi. Sen şu an yaptığın e, tamam, nice, güzel, içinden geliyor biliyorum. Ama bir gün bu seni gelecek, bana ısıracak.
Evet.
<laughs> Yani
Böyle yaptığım için, böyle yaptığım için o da bana belli bir zaman sonra bu şekilde gelmeye başlayacak ve her şey güzel olacak.
işte bu senin düşüncen, bu senin ümidin, bu senin isteğin ama böyle bir şey olmayacak.
Evet. Ama benim bundan önceki ilişkilerim hep ipler benim elimdeydi. İşte sizin şu anki tabirinizle olan şekildeydi. Ve hep kötü oldu, hüsran oldu.
Hüsran oldu. Bir de böyle deneyelim diyorsun.
Gerek yok. Bir de böyle deneyelim.
Bence iplerin iki ucu da eşit şekilde
Ben
Aynen öyle abi.
çekilmeli. Çift karşı taraftan denge sağlanma açısından.
aynen.
Beraber tutacaksın abi ipleri, beraber.
Aynen.
İpi iplere beraber
El, ellerini
Çok çevirme Murat abi.
tutacaksın.
birleştirip tutacaksın.
Evet, benim ilişkimde sizin ve sizin inanmadığınız benim ilişkimde olduğu gibi.
Murat abi. Çevirip durma, kalsın biraz sonra.
Bayılıyorum.
Abi ben senin ilişkine inanmıyorum demedim hiçbir zaman.
Bay, bay, bayılıyorum alt yazı geçmeye. Şaka yapıyorum ya.
Hiçbir zaman o lafı söylemedim ben.
Ajitasyon yaptım sadece abi. Ben ilişkime
Hatta en çok sizin ilişkinizi düzeyli bulduğumu söyledim.
ilişkime ben inanmış mıydım? Ben inanmış mıydı? O zaten yeter.
Gerisi boş. Aynen öyle.
Gerisi boş. O yüzden problem yok. Ben ajitasyon yapıyorum özellikle yaptım.
Ben de abi bak tüm Türk erkeklerinin kafasında farklı bir şey uyandıracağım.
Ha.
Göreceksiniz.
İnşallah.
Bunu göreceksiniz.
İnşallah.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.